Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en zor gülmeme challenge Remix Adam izliyoruz. Evet. Eğer videoyu beğenirsen aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. İyi seyirler diliyorum. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Ve bu ekranda yazan şeyi yapın. Gülmemeyi başarabilecek misin? Gülersen dakikaları yorumlara yaz. Hadi bakalım başlayalım.
Beni seviyor musun?
Hayır, hakikaten.
Beni seviyor musun? Bana aşık mısın? Bana aşık mısın? Konuşmalara bak ya. Allah'ım Allah'ım. Bana aşık mısın?
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum.
Beni seviyor musun? Bana aşık mısın?
Oha, araba orada abi.
Beni seviyor musun? Ben sana bir kere daha kanaat getirdim de gerçekten seninle zaten
Harbiden, hakikaten ömrüm.
Bitti galiba.
olmazmış.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun?
Ben bu dayıyı biliyorum.
Spiderman.
Ne oluyor lan orada?
Spiderman.
Venom Spider-Man'e ne yapıyor?
Spiderman. Spiderman.
Bu sefer de Spider-Man Spider-Man.
Spiderman. Spiderman.
Lan yine.
İnternetteki yeni fenomeni 10 yaşında. Tamam.
Bu komik değil.
Yavru alayım mı seni?
Ya çok izleyicim yok ama şöyle bir şey söylemeyi deneyeceğim. Arkadaşlar eğer gülmeme challenge'larda beni yani güldürebilecek videolar bulabilirseniz yani sizden gelenler videosu da çekerim. Yani daha komik bir şeyler bulup beni güldürebilirsiniz. Evet, devam edelim.
Ona geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Ben bu ablayı biliyorum.
Alayım mı seni gece?
Evet, ekran görüntüsü şu anda 144p. Biliyorum, hatta 1p. Yani 1 piksel ekran var. Durun bir dakika. Allah. Şuradan maksimum 720p. Bu komik değil, bu bildiğin şarkı olmuş. Lan tövbe. Bu arada gülmemek için kendimi zor tutuyorum şu an. Gerçekten komikmiş. Ses değil de videoya konulanlar komik.
Lan sen ne diyorsun ya? Helikoptere ne oluyor?
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human.
Başta hanımefendiler olmak üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
You and devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating.
Üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
Cause I know the way to get 'em motivated. I make elevating music. You make elevator music. Oh, he's too mainstream. Well, that's what they.
Yani biraz garip gülüyorum. O yüzden
Adam hakikaten bayağı hızlı konuşuyor.
Garip? Hayır.
Yani kusura bakmayın, yarışma ilerleyen bölümlerinde de böyle bir...
Estağfurullah. Gülmenin garibi olmaz efendim. Siz dilediğiniz gibi gülün yani.
Onu birazdan göreceğiz o zaman.
<laughs> Ben de garip gülüyorum.
O nasıl bir gülüştür? Bu gerçekten biraz komik. Tövbe bahse herkesleri çıktı.
Varım baraj yolu. Baraj yolu iller bak.
Ne olur gülme.
Bir de baktım ki
O da ne? Sürü sürü bir sürü çile. Oha bu arada. Hakikaten adam çok kötü vurmuş. Ay. Arkadaşlar işte bazen böyle salaklar oluyor. Mal gibi çıkıyorlar otobüsün dışına, bir şeyler söylüyorlar. <laughs> Sonra da kafasını direğe vuruyorlar. Bu komikmiş. Aa! Benim kafam acıdı. Anne diye bağırır şimdi. Aa, Acun abi.
Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Dayı sen bizim memleketten değilsin ama komik.
Hanimiş benim
Dur bir dakika. <coughs> Ses kontrol. Hı, tamam.
yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş benim tatlı yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş benim tatlı yeğenim.
Hanimiş, hanimiş.
Hanimiş, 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 hanimiş benim tatlı yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş.
Dayı ne olur seni geçelim.
Meğerse böyle bir şeymiş. Böyle.
Ya dayı sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Millet kopuyor burada. Gülme, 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 gülme.
My name is Darcy. My name is Bale.
Sonra tekrar gidip ikinci sembolü kırıp suya düşüreceksiniz. Çekiçle kırmanız gereken... Ah! Ah!
Ne oldu?
Kırmanız gereken... Ah! Ah!
Ne olur dur dur. Benim telefonumdan daha iyi çalıyor. Uyandırma alarmı olarak seni koyabilirim. Şu sesi kayıt mı etsem? Yok yok. Hayır hayır gülme hayır. Ne olur gülme. Bu Friday Night Funkin' şarkısı olmuş. Fakat ya sen benim bir arkadaşıma benziyorsun. Tam onun gibisin bu arada.
Now I'm lying on the cold hard ground.
Aleyna Tilki.
Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble.
Katani Hanakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahü tepesi nerededir?
Neden böyle bir şey yaptın?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C. Galler,
Direkt orangutan tepesi de diyebilirdin yani, bu kadar uzatmana gerek yoktu.
D. Hindistan. Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Mata Horonu Kopoka Finu.
Buna kimsenin güleceğini düşünmüyorum, ondan geçiyorum.
16. Wake out time, wake out time. I get 70, 71, 71, down the middle, 1, down the middle, 1, down the middle, 1, 1, down the middle, 2, down the middle, 10, down the middle 2, down 3, down the middle, 3, down the middle, 3, down 4, down the 1, down the 1, down the 5, 5, 5, down the middle, 5, down the middle, 6 here, 76, down the middle, 6, down the middle, 5, down the middle, 5, down the middle, 6, down the middle, 7, down the middle, 10, down the middle, 77, 70, down the middle, 10, down the middle, 6, down the middle, 7, down the middle, 10, down the middle, 7, down the middle, and 30, 1 minute and 2 and 2 minute and 2 and 3 minute and 4 and 4 minute and 5, 5 minute and 2, 9 minute and 6 on here, 9 minute and 7, here, 9 minute and 38, and 8, 9, at 9, 40, here, 9 minute and 41 minute and 2, 9 minute and 2, 2 minute and 2 and 3, 9, 4, 44 minute and here and 5, here, 9 minute and 46 here, at 5 and a half, 6, at 46, 6 and a half, at 46
Oğlum ceza Holocaust ne alaka? Babacıyor Fortnite ile babacı.
Dayı tamam yeter, direkt sen şarkıyı bitirdin ki zaten.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound, şer sevtilma guş su sesi, şıp şıp su sesi, drop drop su sesi, guş drop drop water sound, şır şıp su sesi, şır drop drop water sound, drop drop su sesi, guş drop drop water sound, şıp su sesi, drop drop water sound.
Gayet normal bir video. Bence komik değil. Ya gerçekten güldürecek bir video çıksın.
O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni. O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar.
Ya ses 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 burada da burada da. Kişi kardeş tamam ya ses ses dedi diye yani senin de böyle yapmana gerek yok.
Üstüme gelmesin.
Sakin ol dostum.
Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Bu şarkının ritmi bir yerden tanıdık geliyor ama. Ya geç geç. Evet. Bu bence daha iyi. Abla mikrofonu yüksel. Hayır. Ablanın sonu çok feci olacak. Aa, abinin sonu daha feci oldu. Abinin sonu çok daha feci. Bu hakikaten komik. Dur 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 gülme. Dayı sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına? Sen o balonla ne yapıyorsun?
Peşindeyim. Ben bıraktım babaannesine bıraktım. Evlatlık vermedim.
Teyze ne yapıyor? Teyze zombiye dönüştü. Teyze içinden canavar çıktı.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Dayı sen niye gülüyorsun o kadar?
Allah nasıl geçti lan valla.
Dayı tamam geçti diye totonu yırtmana gerek yok yani.
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan valla. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Evet, geçemez oradan. Ne? Ha tamam geçemez.
Vallahi nasıl geçti lan valla. Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan valla.
Adam öldü ama.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Adam hakikaten ölecek ama. Ne?
Vallahi nasıl geçti lan valla.
O nasıl geçti? Hakikaten nasıl geçti bu arada?
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan valla.
Yüzümü diğer gülmemi ya bana ne? Arkadaşlar size bir tane video göstermek istiyorum. Sakın sağa bakmayın. Cinavar Dandikan Tante. Ha.
Tamam.
Bakın.
İyice neye döndüm? Saça bak ya. Şurayı da tamamen kaplayalım ki böyle dandik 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 dandik. Ney? Dandik dandik durmasın. Ne dediğimi Allah aşkına klip alsanız da ne dediğimi anlamaya çalışacağım
Arkadaşlar şöyle dedi. Dandikan Don Kontante. <laughs>
sonradan izleyip. Tamam. İyice neye döndüm?
Bir daha izleyeceğim.
Saça bak ya.
Değiş.
Şurayı da tamamen kaplayalım ki böyle dandik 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 dandik. Ney? Dandik dandik durmasın.
Konuşamadı adam, hakikaten konuş.
Ne dediğimi Allah aşkına klip alsanız da ne dediğimi anlamaya çalışacağım sonradan izleyip.
<laughs> Evet, toprağı kazmayla kırıyor.
Tamam.
Evet, bu arada buradan Cinavar abimize de abone olun. O ona da destek olmuş olsun. Bakın videosunda şöyle dedi. Her abone benim için bir video demişti yani. Hadi bakalım arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar izliyorsanız, yani istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 5 like aldığımızda 5. bölümü, 3. bölümü gelecek. Ne alaka 5. bölüm? 3. bölümü gelecek Gülmeme Challenge'ın. Evet, burada da abimin kanalı var. Derya Akın Çelik, abone olabilirsiniz. Burada da Bahadır'ın kanalı var. Abone olabilirsiniz. Reklamımıza yaptığımıza da göre. Görüşmek üzere ve bay bay.